Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz Erkan Meriç'le röportaj yaparken onun nasıl sorularımızı yanıtladığını ve hangi cevaplar verdiğini sizlerle paylaşmak istedim. Erkan Meriç hayatını değiştiren o anı bizlerle paylaşmak istedi ve çocukluğunda karar verdiği bu kararı bizlere sunmak istedi. Hayatımı değiştiren nokta o, oydu ve kendi kendime artık e, kendimi buradan kurtarmalıyım diye söyledim ve gördüğüm bu kadar şeyden sonrasını kendim için bunu yapmam gerektiğini söyledim. Kendime bu kadarını yapmamalıyım diye düşündüm ve şimdi ise buradayım. Kararımı e, verdiğim için, bura, bu adımı attığım için çok mutluyum. Burada olduğum için de öyle. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça